Rüzgar Adam'a hoş geldiniz. Ben Tolga Şallı, Çevreci Enerji Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün sizlerle ülkemizde rüzgar enerjisinin tarihini, mevcut durumunu konuşacağız. Ancak öncelikle iklim krizi ve küresel iklim politikaları hakkında bilgilerimi paylaşacağım. Özellikle son 30 yıldır tüm dünyayı ilgilendiren ve her devletin farklı politikalarla mücadele etmeye çalıştığı bir kavram gittikçe önemini artırmakta. İklim krizi artık ortak bir mesele olarak değerlendirilmekte. Sanayi devriminden sonra oluşmaya başlayan ormansızlaşma, fosil yakıt kullanımı, elektrik tüketiminin artması, çarpık ve plansız kentleşme iklim krizinin derinleşmesine neden olan en önemli etkenler olarak bilinmekte. İnsanlığın çevreyle olan ilişkisi değerlendirildiğinde bu zamana kadar hep insanlığın çevreye hükmetme, onu kontrol altına alma çabası var iken artık günümüzde insanın doğanın bir parçası olduğu gerçekliğiyle hareket edilmeye başlandı. Ülkelerin tek başına aldığı ve uyguladığı çevre politikaları önemli olmakla birlikte evrensel bir sorun olan iklim kriziyle mücadelede yetersiz kalmaktadır. Devletlerin uluslararası platformlarda aldıkları kararlar ve bu kararları kendi mevzuatlarına aktararak uygulamaya başlaması bu mücadeleyi daha anlamlı kılacaktır. İklim kriziyle mücadelede devletler tarafından iklim krizine adaptasyon ve atmosferi etkileyen gazların azaltımına yönelik farklı politikalar bulunmaktadır. Ülkemiz son zamanlarda özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretiminin artırılmasına yönelik yaptığı mevzuat ve ekonomik çalışmalarla önemli bir yol kat etmiştir. Uygulamaya konulan bazı projelerle, yerel yönetimlerin aldığı kararlarla, özel sektörün daha hassas hareket etmesiyle bu mücadelede belli bir noktaya gelinmiştir. İklim değişikliği ile ilgili yapılan ilk uluslararası çalışma 1992 Rio Birleşmiş Milletler Çevre ve Kalkınma Konferansı'nda imzaya açılan ve 1994 yılında yürürlüğe giren Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'dir. Sözleşmeye 197 ülke taraftır. Ülkemiz bu sözleşmeye 2004'te 189. taraf olarak katılmıştır. Sözleşme sera gazı azaltımına dair taahhütler içermemektedir ve sözleşmede sadece temel ilkelere yer verildiği görülmektedir. Hemen arkasından Kyoto Protokolü 1997 yılında kabul edilmiş ve 2005 yılında yürürlüğe girmiştir. Türkiye 2009 tarihinde Kyoto Protokolü'ne taraf olmuştur. Türkiye'nin Kyoto Protokolü'ne taraf olmasının ardından iklim değişikliği çalışmaları hız kazanmış. 2010 yılında Ulusal İklim Değişikliği Stratejisi, 2011 yılında da Ulusal İklim Değişikliğine Uyum Stratejisine ve Eylem Planı yayınlanmıştır.
Ozon tabakasını incelten maddelerin azaltılmasına ilişkin olarak ilk hükümetler arası temaslar ise 1981 yılında başlamış ve bu girişim 1985'te ozon tabakasının korunması için Viyana Sözleşmesi'nin kabulü ile neticelenmiştir. 1987 yılında ozon tabakasını incelten maddelere ilişkin Montreal Protokolü kabul edildi. Türkiye protokole 1991 yılında taraf oldu. 2016'da kabul edilen Kigali değişikliği ile hidroflorokarbonlar Montreal Protokolü kapsamına alınarak kısa ömürlü ancak küresel ısınmaya etkisi çok yüksek olan bu gazların azaltımı sağlandı. Dolayısıyla da iklim değişikliği ile mücadele yönünde önemli bir adım atılmıştı. 2016 yılı Ekim ayında gerçekleştirilen Montreal Protokolü'ndeki Kigali değişikliğinin onaylanmasına dair kanun resmi gazetemize yayınlanarak yürürlüğe girdi. Gelinen noktada en önemli anlaşmalarından biri de Paris Anlaşması'dır. Paris Anlaşması 2015 yılında Paris'te düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 21. Taraflar Konferansı'nda kabul edildi. Anlaşma 4 Kasım 2016 tarihi itibariyle yürürlüğe girdi. Anlaşmanın uzun dönemli hedefi küresel ortalama sıcaklık artışının 2 derecenin altında tutulması, mümkünse bu artışın 1,5 derecenin altında tutulmasına yönelik küresel çabaların sürdürülmesi olarak ifade edebiliriz. Paris Anlaşması'nın Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi ile karşılaştırıldığında en belirgin özelliği tüm ülkelerin katkılarına dayanacak bir sistem öngörülmüş olmasıdır. Ülkemiz her ne kadar Paris Anlaşması'na taraf olsa da henüz meclisimizde görüşülüp onaylanmamıştır. Bunun arkasından Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları Ocak 2016'da yürürlüğe girdi. Sürdürülebilir kalkınma amaçları, diğer bir deyişle küresel amaçlar, yoksulluğu ortadan kaldırmak, gezegenimizi korumak ve tüm insanların barış ve refah içinde yaşamasını sağlamak için evrensel eylem çağrısıdır. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarının 7. başlığı erişilebilir ve temiz enerjidir. Bu başlık altında Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı 2030 yılına kadar erişilebilir enerjiye herkesin kavuşmasını sağlamak için güneş, rüzgar gibi temiz enerji kaynaklarına yatırım yapılması gerekliliğini aktarmaktadır. Şimdi çok daha önemli bir noktaya geldik. Avrupa Yeşil Mutabakatı 2050 yılına kadar Avrupa Birliği'nin net sera gazı emisyonlarının olmadığı ve ekonomik büyümenin modern, kaynak açısından verimli ve rekabetçi bir ekonomiye sahip yeni bir büyüme stratejisidir. Mutabakatın maddelerinden biri de temiz, uygun maliyetli ve güvenli enerji sağlamaktır. Bu maddede 2030 ve 2050 iklim hedeflerine ulaşabilmek için enerji sisteminin karbondan daha fazla arındırılması kritik bir öneme sahip olduğu belirtilerek yenilenebilir enerji kaynaklarının önemli bir rolü olacağı belirtilmiştir.
Görüldüğü üzere ülkeler ve ülkelerin politikalarını belirleyen karar vericiler bu zamana kadar çeşitli protokoller, sözleşmelerle iklim kriziyle mücadelede kararlar almışlardır. Ancak alınan bu kararların tam anlamıyla uygulanıp uygulanmadığı konusu tartışılmaktadır. Bir taraftan da özellikle yatırım maliyetlerinin düşmesi ve piyasasının oluşturulmasından dolayı birçok ülke yenilenebilir enerji yatırımlarını arttırma çalışmalarına devam etmektedir. Şimdi ülkemizde rüzgar enerjisine göz atacağız. Günümüz şartlarında enerji üretiminde yoğun bir şekilde kullanılan fosil yakıtların çevreye zarar veren bileşenler üretmesi, yüksek maliyetli ve hızla tükenmekte olan kaynaklar olması gerçeği insanları alternatif kaynakların arayışına itmiş ve gelişen teknolojiyle birlikte rüzgar, güneş, su, jeotermal ve biyolojik süreçleri içeren yenilenebilir enerji kaynaklarına odaklanmasına neden olmuştur. Bu kaynakları kullanan elektrik üretim tesisleri içerisinde rüzgar enerjisi santralleri, düşük potansiyel riskler taşımaları, kurulum sürelerinin kısa oluşu ve yatırım maliyetlerinin diğer alternatiflerine göre düşük olması sebebiyle dünya genelinde tercih edilmektedir. Rüzgar enerjisi santralleri yakıt gideri olmayan, işletme giderleri düşük, işletme ve bakım kolaylıkları olan ve kaynak açısından dışa bağımlı olmayan elektrik üretim santral tesisleridir. Türkiye'de ticari boyutta elektrik üretimi yapabilecek olan ilk rüzgar türbini 1984 yılında Çeşme'de kurulan bir otelin bahçesinde kurulmuştur. Bu yıllarda zaten dünya genelinde de rüzgar enerjisi teknoloji henüz gelişmemekte olup büyük ticari rüzgar çiftliklerinin kurulumu henüz başlanmamıştır. Özellikle Avrupa'da 1990'lı yılların başından itibaren rüzgar çiftlikleri kurulmaya başlanmasına rağmen ülkemizde ise 1998 yılında ilk rüzgar çiftliği kurulmuştur. Türkiye'de rüzgar enerjisinin asıl miladı yine Çeşme'de 1998 yılının Şubat ayında kurulumu tamamlanan ve her biri 500 kW gücünde 3 türbinden oluşan Germiyan RES ile başlamıştır. Bu santral o yılların kanun ve regülasyonuna göre bir fabrikanın enerji tüketimini karşılaması amacıyla otoprodüktör tesisi olarak kurulmuş ve sonrasında lisanslı projeye çevrilmiştir. 1998 yılının Ağustos ayında ise yine Çeşme'de her biri 600 kW gücünde 12 adet türbinden oluşan Ares RES işletmeye başlamıştır. Üçüncü adım ise 2000 yılında Bozcaada'da her biri 600 kW gücünde 17 adet türbinden oluşan Bozcaada RES'in kurulmasıyla atılmıştır. 2003 yılında İstanbul Hadımköy'de Germiyan RES gibi kendi enerjisini üretme amacıyla otoprodüktör lisansı ile kurulmuş, her biri 600 kW gücünde 2 adet türbinden oluşan rüzgar santrali kurulmuştur.
Bahsetmiş olduğum bu 4 santral yenilenebilir enerjiye dair herhangi bir yasa, yönetmelik olmadan kurulmuş ve işletilmiştir. Ancak 2005 yılı aslında ülkemiz mevzuatı açısından milat kabul edebileceğimiz bir dönem olup ilk yenilenebilir enerji ile ilgili kanunumuza yürürlüğe girmiştir. 2005 yılında Yenilenebilir Enerji Kanunu'nun çıkmasından sonra rüzgar enerji santralinden üretilen elektriğe alım garantisi getirilmiş ve teknolojik ilerlemelerle beraber sektörün ilgisi artmaya başlamıştır. 2000-2007 yılları arasında geliştirilen yaklaşık 4000 megawatt proje herhangi bir yarışmaya tabi tutulmadan lisanslanmış ve bunların büyük çoğunluğu şu anda işletmeye geçmiştir. EPDK 1 Kasım 2007 tarihinde rüzgar enerjisi için tüm ülke genelinde başvuru alacağını bildirdikten sonra bir gün içerisinde 78.000 megawatt başvuru yapılmıştır. Bu başvuru kapasitesi Türkiye'nin o yıllarda olan kurulu gücünün yaklaşık iki katına isabet etmektedir. Seçme eleme kriterlerinin daha önce belirlenememesi, başvuru için ölçüm zorunluluğunun olmaması, teminat yeterliliğinin çok düşük olmasından dolayı bu boyutta bir başvuru kapasitesi oluştuğunu düşünüyoruz. Daha sonra üretilecek kilowatt saat başına en yüksek katkı payını verecek olan yatırımcının TEİAŞ'a bildirmiş olduğu bağlantı kapasitesini almaya hak kazanacağı bir yarışma düzeni oluşturulmuştur. Ağırlıklı olarak 2011 yılı içerisinde yapılan yarışma sonuçlarında yaklaşık 8000 megawattlık üretim lisansı EPDK tarafından verilmiş ve toplamda yine yaklaşık 12.000 megawattlık bir üretim lisansı oluşmuştur. 2011 yılının sonunda Türkiye'de rüzgar enerjisi kurulu gücü 1805 megawatt olduğu düşünülürse yaklaşık 10.000 megawattın üzerinde proje stoğu oluşmuştur. 2015 yılı sonu itibariyle rüzgar enerjisinde kurulu güç 4718 megawatt'a gelmiştir. TEİAŞ 2014 yılında 3000 megawatt yeni kapasite için başvuru alacağını açıklamış ve bu kapasite için 2015 yılı Nisan ayında yaklaşık 40.000 megawatt başvuru oluşmuştur. 2016 yılına geldiğimizde çok önemli bir yönetmelik mevzuatımıza girmiştir. Ve büyük ihtimalle bundan sonraki Türkiye'deki rüzgar enerjisi yatırımları da bu şekilde yönetilecektir. 2016 yılında Yenilenebilir Enerji Kaynak Alanları Yönetmeliği yürürlüğe girdi. Bu yönetmeliğin amacı kamu ve özel taşınmazları ile özel mülkiyette konut taşınmazlarda büyük ölçekli yenilenebilir enerji kaynakları yani YEKA'ların oluşturularak yenilenebilir enerji kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması, bu alanların yatırımcılara tahsisiyle yatırımların hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesi ve yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı elektrik enerjisi üretim tesislerinde kullanılan ileri teknoloji içeren aksamın yurt içinde üretilmesi ya da yurt içinde temin edilmesinin sağlanması, teknoloji transferinin temine katkı sağlamasıdır.
Bu yönetmeliğin yürürlüğe girmesinden sonra ilk YEKA yarışması 3 Ağustos 2017 yılında yapıldı ve 1000 megawattlık kapasite hakkı verildi. Kilowatt başına 3,48 dolar sentlik alım teklifi ile sonuçlandı. Bu fiyat üzerinden 15 yıl alım garantisi ve 49 yıllık lisans hakkı yarışmayı kazanan firmaya verildi. YEKA RES 1 şartnamesi gereğince Türkiye'de askeri 2,3 megawatt gücündeki türbinlerden oluşan kapasiteli bir türbin üretim fabrikası kurulması gerekiyor. Yarışmayı kazanan ortaklık aynı zamanda kanat, jeneratör tasarımı, malzeme teknoloji ve üretim teknikleri, yazılım ve yenilikçi dişli kutusu, geliştirme gibi 5 ayrı alanın en az 3'ünde 10 yıl boyunca Ar-Ge çalışması yapması da gerekiyor. 2019 yılına geldiğimizde 30 Mayıs 2019 tarihinde ise yine açık eksiltme usulü YEKA-RES ihalesi yapıldı. 4 ayrı bölgede 250'şer megawatt olmak üzere yine toplam 1000 megawatt kurulu güç için ihaleye çıkıldı. <clears throat> 21 Haziran 2018 tarihli ve resmi gazete, o günkü resmi gazetede yayınlanan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından 1200 megawatt kurulu güce sahip olacak deniz üstü rüzgar enerji santrali için YEKA duyurusu yapıldı. Tabii bu arada şunu da ifade etmek gerekiyor. Türkiye'nin karasal rüzgar enerji santrali bakımından, daha doğrusu rüzgar enerjisi potansiyelinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Hatta yeni rakamlara göre 100 bin megawatt civarında olduğunu biliyoruz ama deniz üstünde ise çok önemli bir potansiyelimiz var. Fakat deniz üstü rüzgar enerji santralinin kurulumu, idari süreci biraz daha farklı. Ve son olarak geldiğimiz noktada ise yine bir YEKA duyurusu geçtiğimiz günlerde 29 Mayıs 2021 tarihinde YEKA RES 3 yarışmalarının ilanı resmi gazetede yayınlandı. 75 ilde toplam 2000 megawatt gücünde bağlantı kapasitesinin tahsisi amacıyla rüzgar enerjisine dayalı 42 YEKA yarışması düzenlenecek. Burada ders konumuzu bitiriyoruz değerli katılımcılar, Rüzgar Adam takipçileri. Ama şunları ifade etmekte fayda var. Türkiye'nin tüm yenilenebilir enerji potansiyeli, rüzgar, güneş, biyogaz, jeotermal, hidro ve bütün hepsi tükettiğimiz elektriği karşılayabilecek bir güce sahiptir. O yüzden hem bu sektörün gelişmesi adına, hem teknolojisinin gelişmesi adına, enerji bağımsızlığımız adına rüzgar enerjisine daha fazla önem vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Değerli Rüzgar Adam takipçileri, konumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Rüzgarla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.